This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my
Haldun Domaç ile Futbol Vizyon. Haldun Domaç ile Futbol Vizyon.
Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Gündemimizde Fenerbahçe var. Fenerbahçe'nin gündeminde tabii ki öncelikle bir Göztepe maçı var. O maçla ilgili genel bilgileri sizlerle paylaşacağım. Fenerbahçe'de nasıl bir beklenti içerisindeyiz? Nasıl bir kadro oluşumu olacak? Bunlardan bahsedeceğiz. Onun dışında transferde Başkan Ali Koç'un artık transferleri net bir şekilde ifade ettiğini söyleyeceğimiz bir toplantısı var, açıklaması var. Bu açıklamalar Kerem Aktürkoğlu tarafında ciddi yankılar oluşturdu. Daha doğrusu Benfica tarafında Kerem Aktürkoğlu ile ilgili e, yankılar oluşturdu. Yani açıkçası e, o Kerem Aktürkoğlu transferindeki bilmece devam ediyor. Onunla ilgili de size bilgi aktarımı yapacağım. Öncelikle Göztepe maçından başlayacağız dedik. Göztepe maçına başlayalım. Göztepe biliyorsunuz deplasmanda Çaykur Rizespor'u üç sıfır mağlup etmişti. Kadrosunda Romulo gibi çok önemli bir oyuncu vardı ki onu Leipzig'e gönderdi, hem de çok yüksek bir parayla. Tijanic de gitti. Önemli oyuncu. Kubilay, Calma, Calma Silva ve Nazım Sangare'nin ayrıldığını söyleyelim ama yerlerine yine önemli oyuncuları buldular. Efkan Bekiroğlu geldi. E, Janderson ki ilk maçta oynadı. Çerni ilk başta oynadı. Olaitan, e, bunlar tabii ofansif anlamda kadro değişimini gerçekleştirdi e, Göztepe. Böyle baktığımız zaman Göztepe deplasmanı zaten her zaman zordur. Yani kimin oynadığına bakmaksızın böyle, ama netice itibariyle zorlu bir karşılaşma olacağını söyleyelim. yirmi bir otuzda başlayacak karşılaşma, Yasin Kol yönetecek. V A R hakemi Onur Özü Toprak. Şimdi dönelim Fenerbahçe tarafına. Fenerbahçe tarafında neler var onları söyleyelim. Mert Müldür'ün biliyorsunuz Feyenoord maçında omzundan bir sakatlığı olmuştu. Cengiz Ünder tercih nedeniyle yok. Yani teknik adam tercihi. Mimovic, Emre Mor, Cengiz Ünder kadroda bu nedenle yok. Becao, Mert Müldür ve Mert Hakan da sakatlıkları nedeniyle kadroda olmayacaklar. Peki kadro nasıl olacak? Şimdi tabii yine bir klasik söylemde bulunacağız. Mourinho kadrolarını önceden kestirebilmek çok kolay değil.
Yani eğer Mourinho bu oyuncular Benfica maçına kadar maç trafiğini çoğaltsınlar, fizik kondisyon olarak da yukarı çıksınlar düşüncesi oluşursa şöyle bir on bir bekliyoruz, onu söyleyelim. İrfan Can Eğribayat kalede. Şimdi Mert Müldür'ün olmadığı yere Çağlar Söyüncü, Skriniar ve Oosterwolde üçlü bir savunma. Onların önünde sağda Semedo, solda Archie Brown, ön, yanlarında Amrabat ve Fred. Öndeki ikili. İşte burada bir soru işaretimiz var. İrfan Can Kahveci'yi kullanmamıştı. Szymański'yi tek kullanıp önde En Nesyri ile Jhon Duran'ı birlikte kullanmıştı. Aynı şeyi tercih eder mi yoksa bu bir lig maçı diye İrfan Can Kahveci ile devam et, e, başlayabilir mi? Bu soru işareti. Çünkü şunu da söylemem lazım. Bazen hani bu cümleleri söyleyince biraz tepki gösteriyorsunuz ama yani şöyle bir şey söylemişti, hatırlayacaksınız. Cengiz Ünder var elimizde. Ee, en azından Göztepe maçı için o da bizim için bir seçenek oldu. Avrupa listesinde yoktu dedi. Cengiz Ünder'i kadroya almadı. Yani böyle hani niye almadı e, konusunda değilim. Kendisi söylediği için söylüyorum. Performansını yetersiz bulmuş olabilir ama Cengiz Ünder ismini telaffuz edip basın toplantısında sonra da kadroya almaması da dikkat çekici bir nokta. Bunu da vurgulamak istedim. Evet, e, lige iyi bir başlangıç yapmak isteyen bir Fenerbahçe var. Onu vurgulayalım ama bunun dışında önemli e, konular var. Onlardan da bahsedelim. Öncelikle şu Güney Kıbrıs'taki e, Güney Kıbrıs'taki o e, ne diyeyim ona e, bir aşağılık kompleksi, Güney Kıbrıs'taki bir e, sıkıntı, e, hala e, içselleştirememeleri e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni yine dikkat çekici bir noktaya getirdi. Kuzey Kıbrıs'a gelin diye bir pankart açıldı Fenerbahçe maçında. Bu pankartı eski bir milletvekili şikayet etti. Bu siyasi propaganda diyor. Yani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne gelin demenin, yani Kuzey Kıbrıs'a e, gelin demenin ne alakası var? Sen Güney Kıbrıs'sın, orası da K K T C. Yani dünyanın tanıyıp tanımaması çok da e, önemli değil. Tanısalar çok iyi olur, tanımıyorlarsa da biz tanıyoruz. Orada e, vatandaşlarımızın olduğunu, e, bizden insanların, daha doğrusu Türklerin olduğunu söyleyelim. Neyse, ben bu siyasi tarafına girmek istemiyorum ama böyle bir durum söz konusu, onu e, belirtmek istedim. Transfere geçmeden önce bir de Emre Belözoğlu açıklamaları var. Yani Aykut Hoca'yı yere göğe sığdıramamış. Yani ben de Aykut Hoca'yı severim. Gerçekten ben e, belki de Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç'un geldiği anda Ali Koç'un e, Aziz, e, özür dilerim Aykut Kocaman'la e, vedalaşması belki tarihi bir hataydı. E, onunla ilgili Aykut Hoca günün sonunda hep haklı çıkar diyor söylediklerinde. Kendisi Türk futbolunun akil adamıdır. Aykut Hoca e, hesap yapmaz, kafasının arkasında plan yoktur diyor. Bu söylediklerinin hepsine katılıyorum. Geçen günde biraz sohbet etme imkanımız oldu. Bir tatil yapıyor.
E, ama şunu söyleyeyim, yani benim ona ekleyeceğim cümleyi söyleyeyim. Teknik direktörlük kariyerimi bitirmedim diyor. Ona e, işte yorumculukla ilgili bir soru da yöneltmiştim. Söylediği cümle şu: ben teknik direktörsem teknik direktörlük yapacağım, yorumcuysam yorumculuk yapacağım. İkisini aynı anda yapmayacağım dedi. Arada gidip fikirlerimi söyleyebilirim ama bunun dışında başka bir şey olmayacak dedi. E, görüştür, saygı duymak lazım ama arada görüşlerini söylemesi Türk futbolu adına önemli bir nokta. Şimdi gelelim e, şu transferle ilgili gelişmelere. E, Başkan Ali Koç'un açıklamaları var. Diyor ki iki kanat bir orta saha oyuncusuyla görüşüyoruz. Yani net artık, yani iki tane kanat bir orta saha. Şimdi o isimler net zaten, e, söyleyeceğiz size. Bir orta saha diyor ama orta sahadaki isim konusunda bir iki isim var aslında. Bir orta saha derken işte o iki isimden, e, üç isimden bir tanesini e, transfer edecekler. Ama orada e, şunu söyleyelim, dikkat çekici nokta. Genel anlamda diyor takımımızda diyor on iki on üç tane sol ayaklı oyuncu var. Bu da önemli bir handikap. Hatta tarihimizde böyle bir şey söz konusu değil. Onun için diyor bir iki üç oyuncudan sol ayaklı oldukları için vazgeçtik diyor. Ve hoca da sol tarafa sağ ayaklı bir oyuncu istiyor cümlesini kullanıyor. Ve aslında tam da tarife uygun bir oyuncu var. Sol kanada sağ ayaklı ve üstelik de kaderin cilvesi diyeceğimiz bir oyuncudan bahsedeceğiz. Dorgeles Nene'den bahsedelim. Ee, sol kanada sağ ayaklı bir oyuncu. iki bin yirmi sekize kadar sözleşmesi var. on iki milyon euro güncel piyasa değeri var. iki bin yirmide çok kader ağlarını ördü derler ya, bazen böyle olabilir. E, yollar bazı zamanlarda değil, sonraki zamanlarda da e, birleşebiliyor. Antrenmana çıktı Fenerbahçe'de, beğenildi. Yani sözleşme imzalamak istedi Fenerbahçe. Ama Salzburg'dan bir teklif aldı. O teklifi alınca da Salzburg'a gitti Fenerbahçe'ye. Bakın yıllar sonra iki bin yirmi iki bin yirmi beş, beş yıl sonra e, bir dönüş hamlesi var. Zaten e, şöyle söyleyelim, oyuncuyla ilgili e, Avusturya basını da Avrupa basını da Fenerbahçe'ye transfer oldu diyorlar. Onu söyleyelim. Şimdi Kerem Aktürkoğlu konusu var tabii ki. E, orayla oradan bahsedelim. Rui Costa Ali Koç'un açıklamalarından e, rahatsız olmuş. Şimdi Ali Koç'un açıklamaları ne? Rahatsız oldu. Hemen ondan bahsedelim. Hatta Record gazetesi diyor ki bu nedenle otuz dakikada Ali Koç'un teklifini kabul etmedi, reddetti diyor. Şimdi şöyle, aslında Ali Koç'un teklifini reddettiği zamanlar örtüşmüyor birbiriyle ama yine de söyleyelim.
E, hatırı sayılır teklifler verdik Kerem Aktürkoğlu için diyor. E, ama şartlıydı. İlk lig maçına ve e, Feyenoord maçına gelmesi gerekiyordu diyor ve e, bunlar olmadı. Hatta kontrata yazalım e, ve e, Benfica maçında oynamasın dedik. Tuttular diyor, beş dakika oynatarak bizde oynamasını e, engellediler. Oysa biz onlara bir kontratta yazarız teklifi vermiştik diyor. E, verdiğimiz teklifleri e, geçerli olarak e, saymıyoruz diyor. Yeni teklif verdik e, ve yanıt bekliyoruz. Yani e, bir anlamda Benfica Fenerbahçe'ye güvenmemiş. Fenerbahçe'de madem güvenmiyorsunuz o zaman size yeni bir teklif, daha uygun bir teklif diyor göndermişler. Hemen şunu söyleyeyim. E, Gremio Talisca'ya e, biliyorsunuz istemişti. Fenerbahçe otuz milyon euro isteyince Gremio bu tekliften geri çekildi. Şimdi iki tane kanat oyuncusundan bahsettik. Biri Kerem, birisi de Dorgeles Nene'den bahsettik. Orta sahada kim var ondan bahsedeceğiz. Çünkü iki kanat bir orta saha oyuncusuyla görüşüyoruz. Bunları yapıp ondan sonra fırsatlara bakacağız dedi Ali Koç. Hatta e, Milan Skriniar'ı Haziran'da alsaydık yirmi milyon euro ödeyecektik. Oysa biz onu altı milyon euroya çözdük, bitirdik diyor. Şimdi o orta saha oyuncularından da bahsedelim size. Orta sahada Alexander Zinchenko bitti gibi diyebiliriz. Gibi diyorum çünkü hani biliyorsunuz imza olmadan net cümleler kuramıyoruz. Arsenal Fenerbahçe ile anlaştı. Şimdi Zinchenko'nun kararı bekleniyor. Hatta Jose Mourinho da kendisine gel seni orta sahanın solunda oynatacağım cümlesini kullanmıştı. The Hard Tackle'da bu haber yok, anlaştılar haberi çok net bir şekilde var. Ee, Ezequiel Palacios'la ilgili de Bayer Leverkusen biraz vermemek için direniyor. O da bir sağ ayaklı orta saha oyuncusu. Şimdi bundan sonra sağ ayaklı orta saha oyuncularına bakıyoruz. otuz sekiz maç, bir gol, altı asisti var. Merkez orta sahada oyun kuran bir oyuncu ama kırk milyon euroluk bir değeri var. Onu da söyleyelim. yirmi milyon euro Fenerbahçe'nin kasasından çıkartmak istediği rakam ve belki en yakın olan da Youri Tielemans. O da sağ ayaklı, iki bin yirmi yediye kadar sözleşmesi var Belçikalı oyuncunun. otuz sekiz milyon euro değeri var. Merkez orta saha oyuncusu. Aston Villa'nın son maçında da oynadı. Yani <clears throat> Youri Tielemans ihtimali biraz daha zorlaşmış gibi görünüyor. Newcastle maçında doksan dakika sahada yer aldı. Genel olarak baktığımızda sanki Kerem Aktürkoğlu, Alexander Zinchenko ve Dorgeles Nene tarif edilen oyunculara uygun, sonrası da fırsat olarak düşünülecek. Beni izleyip dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın.